Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir şey aldık. Bardağın içinde böyle e, çikolatalar var. Hasta olduğum için boğazım ağrıyor. E, bir de çok fazla müsait olamadığım için ben şey demiştim. En son şunu hatırlıyorum. Size üç haftalık süre vermiştim ama o süre içinde iki yüz on beş abone olmamız gerekiyordu ama ne için onu hatırlamıyorum. O videoyu ben bulup izlerim. Siz e, iki yüz yirmi beş abone yaptığınız için ilk önce çok teşekkür ederim. Ve e, şimdi bunu açacağız. Bak, anne makas versene. Makas. Tamam anne, tamam gerek kalmadı, açtım ben. Tamam. Seninkini de açayım mı?
Aha.
Dur şurayı kırmam gerekiyor. Tamam. Buraya geldik. Makasa da ihtiyaç kalmadı. Evet. Şimdi bunu bant. Aa, bantlı. Şuralı şu pak, pak, e, paketle bardağı bantlamışlar. Şimdi bu bantları sökmemiz gerekiyor buradan. Ben seninkine yardım edeyim mi Deniz? Yanlışlıkla bardağı kırma. Daha yeni almışız. Kırma.
Ben açtım bir tanesi.
Çıktı da. Ben burayı keseyim. Burası biraz uzun sürecek.
Bir de açamadım.
Tamam. Ben yaptım. Böyle hiçbir yerinde bant da kalmadı. Bu arada bardağın deseni çok güzel. Gördünüz zaten. Neyse. Sen de açtın mı?
Açtım.
Bak, al bakalım.
Bu bardak da güzelmiş.
Gel. İçinden neler çıkıyor? Bir tane Noel babamız çıkıyor.
<laughs>
Sen çıkar onu.
Hey ne akıllı.
İçinden bir tane böyle e, yumurta çıkıyor. Noel Baba'dan daha önce yedik de bundan hiç yemedik. Onun dışında e, böyle bir tane çikolata çıkıyor. Bundan da hiç yemedik. Yani bir de böyle bir zilimsi bir şey çıkıyor.
Aa, benimki mavi.
Aa, benimki kırmızı, Deniz'in zili mavi çıktı.
<laughs> Kaçmasın diye.
Tamam. Aa. Tamam, bunları deneyeceğim.
Ben de.
Açalım mı sonra mı yiyelim? Tamam, yiyelim o zaman.
Evet dedim.
Evet. İçi boşmuş, merak ettim. İçi dolu mu boş mu? Hmm, boş.
Ben iki bakayım. İçi basmadan bak.
Hmm.
Ama ben açamam. Hı.
Seninki de boştur.
Yok.
Hı hı.
Bakacağız. Var.
Deniz'inki de boş. Bu yumurta, aa, bu yumurtaların deseni de var böyle. Bunların içi de boştur.
Bak.
Hı hı.
Ben yapacağım yiyeceğim.
Hı, boş. Bu çikolatanın içinde zaten krema var.
Anladık. No.
Bu dolu. <laughs>
Tabii de. Ay, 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 ay.
Sığmadı. Hı hı.
Aha, açtım.
Ben numara, ben Noel Baba'yı açtım. Aa, içinde dışıyla aynı desen var. Aslında içine desen yapmaları biraz saçma, zaten yiyoruz. Deniz.
<laughs> Desen.
Hı hı. Hepsini yemedim. Çünkü ne bileyim içine süt koyarız, böyle şey yaparız diye. Neyse. Bye bye.